Manava iniyorum. Bir şey lazım olduğu zaman gönderiyorum. Ondan sonra aman lütfen diyorum.
Bana bir bakar mısın fotoğrafını çekeyim?
Önce mi gördün? Yok.
3 hafta.
İyisiniz değil mi?
Nasılsınız?
Aman dikkat edin, sağ olun.
Hepimiz dikkat edelim.
Yani her gününüz kutlu olsun. Sağlıkla kalın. Dikkat edin kendinize lütfen. Lütfen.
Şöyle yapayım, bir resim çekilelim şurada.
Gel Hasan.
Şöyle.
Beraber şöyle verelim. Anneler günü. Oo, Adil Baba.
Kutlu olsun. Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız? Şöyle yapalım.
Evet.
Buyurun. Her şey yolunda mı? Merhaba efendim. Nasılsınız? İyi misiniz? Nefes alıyoruz bugün diyorsunuz. Değil mi? İyi. Buyurun. Anneler gününüz kutlu olsun. Sağlıkla inşallah.
Anneler günü kutlu olsun. Var mı bir arzunuz?
Tekrar. Nasılsınız? Memnun oldum. Neden?
Çok teşekkürler başkanım.
Sağ olun. Buyurun efendim. Gününüz kutlu olsun. Sağlıkla inşallah. Bugünler de geçecek. Hep beraber. Buyurun efendim. Gününüz kutlu olsun. Anneler günü. Anneler günü kutlu olsun teyzeciğim.
Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
İyi günler olsun efendim. İyi günler.
Çok teşekkür ederim. İki tane birden gel.
İyi günler. İyi günler. İyi günler. Gününüz kutlu olsun efendim. Bir dakika, bu biraz bu parkta daha önce biliyorsunuz yeni bir uygulama başladık. Tek kişilik banklar yaptık. Ve sosyal mesafeyi koruyacak şekilde 2 metre mesafeli. Ayrıca bugün oruç tutmayan yaşlılarımızın burada her türlü ihtiyaçlarını görüyoruz. Sırf bu parkta değil, çıkabilecekleri tüm parklarda bu tedbirleri aldık. Özellikle ve özellikle de şunun altını çizmek istiyorum. Onlara ne yapsak az, bugün Anneler Günü aynı zamanda. Burada biraz önce de değerli yaşlılarımızın Anneler Günü'nü kutladık. Bundan sonraki süreçte onların sağlık içinde yaşamaları en büyük temennimiz. Bu tür tedbirleri aldık.
Allah iyilik versin. Sağ olun.
İyi günler. Sağ olun. Allah iyilik versin.